Merhaba gençler, Friendship ünitesiyle karşınızdayım. Normalde bu zamanlarda bu tekrarı okulumuzda yapacaktık. Ama bir süre böyle devam edeceğiz. 1, 2 ve 3. üniteyi size böyle anlatmayı planlıyorum. Yani kötü bir durum geçiriyoruz ama bunu biz avantaja çevirebiliriz. Konularımız yarı yarıya düştü. Artık 5 üniteden sorumluyuz. Yani bu ünite ilk işlediğimiz üniteydi. Bu ilk iki üniteyi özellikle önemsiyorum. Unutmuş olabilirsiniz. Eksiği olanlar veya çok fazla çalışmamış olanlar, çalışamamış olanlar bu eksiklerini böyle kapatabilir. Yani ben bunu derste anlatsam bir kere anlatacaktım, not tutacaktınız, geçecekti. Ama bu vesileyle bu videoyu tekrardan izleyip anlamadığınız noktaları kendiniz telafi edebilirsiniz. Sunumlara zaten efekt koymadım, direkt karşınızda olacak. Durdurup not tutmak isteyenler için. Bu ünitenin özeti tabii ki yeterli değil ama ben bu sunumda özellikle dersi işlerken veya soruları çözerken sizde gördüğüm eksiklikleri, karıştırdığınız durumları belirtmeye çalıştım. Bunu böyle devam edeceğiz bir süre. 1, 2 ve 3'ü böyle yapmayı planlıyorum. Sunumumuza başlayalım. Şimdi bu sayfanın birinci üniteyle tam olarak alakası yok. Bu sayfa tamamen bizim gireceğimiz sınavla alakalı. Mutlaka ve mutlaka bilmemiz gereken şeyler bunu. Sene başından beri çok fazla tekrar ettiğim bir konu. Bunlar ise WH question'lar. Gençler, bakın bunların herhangi birini birbiriyle karıştırdığınız anda mutlaka bir sorudan olursunuz. Yani when ile where'i karıştırdığın anda bir sorun gider. İster bütün kelimeleri bil, ister bütün her şeyi bil, bütün sınavına hazırlan, bir şey yap, sorunun tamamını anla, metinleri anla, her şeyi anla. Bunların ikisini karıştırdığın zaman sorunun cevabına yanlış yönelmiş oluyorsun. Bunları önemsiyoruz. How often sorusu ikinci ünitenin tekrarında buna ekstradan değineceğim. Önemli bir soru. Burada dikkat etmemiz gereken, tabii ki hepsini bileceğiz ama how long sorusuna biraz dikkat edelim. Çünkü how long sorusunu ben size 7. sınıfta öğretmedim. 7. sınıf kitabımızda geçmedi. Bu how long süre soruyor. Mesela 2 hafta, 3 hafta, ne kadar süreliğine gittin, ne kadar süre kaldın? Hani bunun gibi soruların cevabı how long sorusundadır. Bir de soru çözerken bakın, eğer tamamen idrak edemediysek, tam anlamıyla kavrayamadıysak bile, yani normalde bu sağlıklı bir yöntem değil ama bunları bilmek bize şıklardan bir tane ya da iki tanesini elememizi sağlayabilir diyalog tamamlama sorularında. Bakın bunlar uzun cevaplı sorularımızdır bizim. Biz bunlara evet, hayır, tabii ki, asla diye cevap veremeyiz bunlara. Ama sorunun başında, soru cümlesinin başında do, does, did, can, have, has, am, is, are, will, would, Bunları türetebiliriz. Eğer benim soru cümlem bunlarla başlıyorsa bu sorulara ben yes ya da no şeklinde cevap verebilirim. Yes'in yerine kullanabileceğim sure, of course, definitely, certainly, absolutely, kesinlikle anlamına gelen kelimeleri kullanabiliriz. No'nun yerine de never, asla ya da of course not, tabii ki de hayır, bunun gibi cevapları verebiliriz. Yani diyalog tamamlama sorularında ben bu ikisinin ayrımını ve bunun tamamını, bu soruların tamamını ve verilebilecek cevapları bildiğim takdirde büyük bir avantaj sağlamış oluyorum. Sadece birinci ünite için değil, bütün üniteler için geçerlidir. Dikkat edelim. Evet. You must know. Mutlaka bilmelisiniz. Ünitemizin zaten ana başlığı friendship. Tamam mı? Ünitemizin içerisindeki kazanımlar çeşitleniyor. Ama bu kazanım önemli. Sene başında da buna çok fazla dikkat etmediğinizi gördüm. Bakın burada iyi arkadaşlık, kötü arkadaşlık. Yani arkadaşlığın gerektirdiği şeyler var. Arkadaşların birbirine yapması gereken, yaptığını bildiğimiz şeyler. Bunlar mesela şurada eş anlamlı kelimeler var. Eş anlamlı kelimelere dikkat edelim. Mesela iyi arkadaşlar ne yaparlarmış? Birbirlerine güvenirler. Count on, depend on, trust, rely on. Bunların hepsi güvenmek anlamındadır. Ve bu arkadaşlar back up, support, help each other. Birbirlerine yardım ederler, destek çıkarlar, desteklerler birbirlerine. Bunların ortak noktaları vardır çok fazla. Bunlar benzer ilgi alanlarını paylaşırlar. Bunlar birbirleriyle iyi geçinirler. Bunlar, bakın eş anlamlı yine, tartışmazlar. Bunlar yalan söylemezler. Bunlar sırlarını paylaşmazlar başkalarıyla. Buraya others ekleyebiliriz. Başkalarıyla paylaşmazlar. Bunlar birlikte çok zaman geçirirler. Sır tutarlar. Bunlar birbirlerine önem gösterirler. Bunlar doğruyu söylerler. İyi arkadaşların özelliklerinden bahsederken bunları bizim ayırt etmemiz, bu kelimeleri mutlaka bilmemiz lazım. Karşımıza çünkü arkadaşlıkla ilgili bir metin çıkabilir. Bu metinle ilgili bize sorular sorulabilir. Yani hangisi iyi arkadaştır? Mesela Jack'in arkadaşı kim olabilir? Jack'in arkadaşlıktaki önem gösterdiği şeyleri bize söyleyebilir. Ve şıklardan mesela Jack'in arkadaşı kim olabilir? Bulmamız istenebilir. Bakın burada da kötü arkadaşlar, yani sevilmeyen kişiler. Bunlar yalan söyler. Daima tartışır bu insanlar. Bunlar sırlarını başkalarına söylerler. Bunlar birbiriyle iyi geçinmezler. Buradaki not ekine dikkat edelim. Tamam mı? Bakın burada aslında iyi arkadaşlık gibi görünen bir kelime grubunu görürsünüz ama şu don't'u ya da doesn't'ı, not ekini fark edemezsek biz bunun anlamlarını birbiriyle karıştırabiliriz. Çünkü bunların hepsine olumlu ya da olumsuz getirerek bunları türetebilirler. Türkçe derslerinde de, Türkçe sınavlarında da, sorularında da bunu zaten yapıyorlar. Bunlara dikkat edelim. Bakın bu friendship ile ilgili kelime ve kelime grupları, cümleler, bunlar bizim için önemli. Bunlara dikkat edelim. Evet, bir diğer kazanımımız bu ünitede. Bakın ya friendship, doğru arkadaşlık ya da bunlarla ilgili soru gelebilir. Muhtemelen artık 5 ünitemiz olduğuna göre bu üniteden 2 soru garanti gelir gibi geliyor. Burada Making Invitations and Offers diye bir kazanımımız var. Burada bu kazanımda bizim karşımızdaki kişiye, yani arkadaşlık ortamında, arkadaş ortamında bulunduğumuz zaman tekliflerde, davetlerde, önerilerde bulunma. Haydi şunu yapalım, bunu yapmak ister misin, buraya gitmek ister misin, şuraya gidelim mi? Bunun gibi. Bunları da ben would you like to, do you want to, ikisi de aynı anlama geliyor zaten. Would you like to come over? Uğramak ister misin? Do you want to join us? Bize katılmak ister misin? How about ve what about? Bunlar da eş anlamlıdır. Bunlar da aynı şeydir. How about meeting at a cafe? Kafede buluşmaya ne dersin? What about going shopping? Alışverişe gitmeye ne dersin? Bunlar da bizim kullandıklarımızdan. Shall we? Shall we watch a movie? Film izleyelim mi? Bakın yine teklif, davet, öneri, ne yapmak istiyorsam. Let's. Let's eat hamburger. Hadi hamburger yiyelim. Bunları ben teklif, davet, öneri olarak kullanıyorum ve kitabımızda yer verilen kalıplar şu gördüğümüz kalıp cümleler. Bunları zaten fiillerimizle, aktivitelerimizle, etkinliklerimizle tamamlıyoruz. Peki ben bu teklif, davet, öneri artık neyse hepsini yaptım. Karşımdaki kişi bunu ya kabul eder ya reddeder, değil mi? Kabul ederken kullanabileceği hepsi burada yok. Yani ben bunları seçtim. Zaten soru çözerken farklı farklılarını görürsünüz. Kullanabileceği kalıplar bunlar. That sounds great. Kulağa harika geliyor. That's awesome. Bu harika. Yes please. Mesela bana bir içecek ikram edildi. Bir şey yapıldı. Evet lütfen. Yes, I would love to. Evet, çok isterim. This is a good idea. Bu iyi bir fikir. Bakın buradaki not sizi yanıltmasın. Why not? Neden olmasın demek. Yani olumlu baktığını göstermek için kullanılır. Sure, of course, certainly, definitely, absolutely. Bunların hepsi kesinlikle, tabii ki bu anlama geliyor. That would be great. Bu harika olurdu. That sounds fun. Kulağa eğlenceli geliyor. Evet, buraya dikkat edelim. Bakın accepting demişiz yukarı ama burada refuse, yani reddetmek var. Ama bu bizi yanıltmasın. Bakın I can't refuse this invitation. I can't refuse this invitation dediği için mesela bu kişiye bir öneride bulunulmuş ama bu kişi Bu öneriye o kadar sıcak bakmış ki işi veya başka bir plan olmasına rağmen bu daveti reddedemem diyor. Yani kabul etmiş daveti. I will definitely be there. Kesinlikle orada olacağım. Yine accepting'de kullanacağımız bazı kalıplardan. Refusing dediğimizde ise reddetme. Bana yapılan öneriyi, teklifi, daveti reddetme. Bir şey ikram edilmiştir, no thanks veya bir plana söylenmiştir. Hayır, teşekkürler. I am sorry, üzgünüm. I would love to but I can't. Çok isterim ama yapamam. I'm afraid but I can't. Korkarım ki bunu yapamam. That's not a good idea. İyi bir fikir değil. Fikri beğenmemiş. That's a bad plan. Kötü bir plan. I can't accept this invitation. Bakın refuse diyoruz. Burada yine accept diyoruz. Neden? Başında can't koyduğum için bu artık bir reddetme cümlesi. Bu daveti kabul edemem. Tamam mı? Reddediyor. Another time, başka zaman belki deyip de daveti reddedebiliriz. Peki daveti reddettikten sonra biz direkt bunları söylesek aslında biraz kaba olur. Karşımızdaki kişi neden daveti reddettiğimizi de bize sorabilir veya bunu bekleyebilir. Biz de bunları excuses yani mazeretlerle bildiriyoruz. Mesela mazeretim I am busy, meşgulüm. I have to stay at home, evde kalmam lazım. I must finish my project, projemi bitirmem lazım. I have other plans, başka planlarım var. I am going out of town, şehir dışına çıkıyorum. I am going on vacation, tatile çıkıyorum. I have things to do, yapacak işlerim var. My cousin is coming on that day. O gün benim kuzenim geliyor. I must study an exam, sınava çalışmam lazım. I am going to visit my relatives, akrabalarımı ziyaret etmem lazım. I have some guests, konuklarım, misafirlerim var. I must look after my little sister. Küçük kız kardeşime bakmam lazım. Yiyecek ikram edildiğinde ise I am full, tokum ya da I am not thirsty, içecek ikram edildiğinde susamadım şeklinde cevap verebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken. Şimdi bize bazen diyalog oluştururken veya içerik verdiklerinde içerikte bahsedileni şıklarda farklı bir şekilde ifade edebiliyorlar. Yani ben sizin sınavlarınızı, sorularınızı hazırlarken, ben soru yazarken ben de böyle yapıyorum. Mesela bize verilen sorunun içeriğinde diyor ki kuzenim gelecek. Ama şıklarda diyor ki akrabası gelecek. Kuzenim benim akrabam değil mi? Evet. Şu relative kelimesi bundan önceki 2 senede Öğrencilerimin canını yakmış bir kelime. Çünkü bu kelimenin anlamını düşünmekten veya bu kelimenin anlamını bilmemekten dolayı soruyu yanlış yapmışlardı. Yani relative. Aynı şekilde guests. Bana gelen herhangi bir kişi. Yani bu benim büyük babam, büyük annem olabilir, amcam, teyzem, arkadaşlarım, kuzenlerim, herhangi bir şey. Bunlar benim misafirimdir. Yani bize verilen içerikte büyük anne, büyük baba diyordur. Şıklarda relative diyordur. Bize verilen içerikte arkadaşlarım gelecek diyordur. Şıklarda guests diyordur. Bunlara dikkat edelim. Bunlar önemli noktalar. Sorularda çok fazla sizin yanlış yaptığınız noktalar bunlar. Evet, bundan sonra devam ediyoruz. Dediğim gibi durdurup notlarınızı alabilirsiniz. Türkçelerini yazmadım. Eğer çok istiyorsanız Türkçelerini de yazabilirsiniz. Devam ediyorum. Invitation card. Bakın, ben bunu size özet olarak dağıttım. Özet olarak dağıttığım kağıtta var. Fatma Uyar Hoca'nın hazırladığı o özette var bu bölüm. Ben burada bir şeyi belirtmek istedim. Bize şimdi invitation card olarak örnek sorularda da var. Denemelerde de çok fazla çıkıyor. Daha önceki sınavlarda da çıkmış. Bu ünitenin önemli kazanımlarından birisi, bunu davetiye olarak, davetiye kartı olarak düşünebiliriz. Şimdi burada davetiye kartını incelerken bize sorulacak sorular çok belli. Yani bize ya etkinlik, ya tarih, ya zaman, ya son tarih, bakın katılım tarihi varsa, yani belirtilmesi gereken bir katılım tarihi varsa, ya son tarih, yer, adres, fee, ücret, mesela piknik gibi, bunun gibi organizasyonlarda, bir yerde dışarıda toplanan organizasyonlarda belirli bir ücret varsa o, bir de information detail. Şimdi gençler bakın, ask for information, ask for detail. Bakın, ben herhangi bir konuyla ilgili ücret, adres, yer, etkinlik, işte tarih, zaman, son tarih, bunların herhangi birisini soruyorsam detay soruyorumdur. Yine yukarıda verilen şıklar ve yukarıda verilen bize ana metinle aşağıda verilen şıklarda verilen şeyler arasında bunlar farklılık gösterebiliyor. Mesela bir kişi bir davetin yerini soruyorsa ben o kişi için detay soruyor diyebilirim. O kişi için farklı bir şeyler, bir davetiyenin üzerine ekstra bir soru soruyorsa detay soruyor, bilgi almak için soru soruyor diyebilirim. Yine şıklarda, sorularda karıştırdığınız şeyler. Bakalım, inceleyelim bunu. Sevgili Sandy, biz sınıf toplantısı, ne diyelim buna, yeniden bir araya gelme. Yani mezun olmuşlar, yeniden bir araya geliyorlar. Bunu organize ediyorlar. Biz buna reunion diyoruz.
Bu harika bir şans bizim anılarımız hakkında konuşmak için ve eski arkadaşlarımızı görmek için uzun zaman sonra. Bu fırsatı kaçırma. Hepinizi orada görmeyi diliyoruz. Evet, davetiyemizi yaptı burada. Etkinliğimiz neymiş? Bakın aynı renkteler, görüyorsunuz. Event Cross Venue. Burada gel Reunion. Buraya geldik. Neyi vermiş bana? Date. Tarihi vermiş mi? Vermiş. Bütün her şeyi vermiş bakın. Time. Vermiş mi? Vermiş. Burada deadline. Son tarihi vermiş mi? Bakın burada gördüğümüz gibi son tarih. Until. Until April 18. Yani 18 Nisan'a kadar katılacaksanız bilgi verin diyor. Burada place yerimi vermiş mi? Fame Cafe. Evet. Adresi vermiş mi? Vermiş. Ücreti vermiş mi? Vermiş. Yani detay ve daha fazla bilgi almak için ne yapmam gerektiğini yazmış mı? Yazmış. Ben burada davetiye kartlarını incelerken bütün hepsinde bunları bulmaya çalışmam lazım. Bu soruları bunlara göre şekillendirmem lazım. Mesela there is no information der. There is no information soru köklerinde çok fazla geçiyor bu. Hangisi hakkında bilgi yoktur? Mesela bu burada bir tanesini, mesela şu zamanı veya yeri çıkarır. Bana bu soruları sorar. Şıklarda event vardır, işte place vardır, fee vardır ama time da vardır. O zaman ben burası çıkmışsa time hakkında bilgi yoktur deyip o şıkkı işaretleyebilirim. Bunlara dikkat edelim. Evet, şimdi özellikle diyalog sorularında bunlar karşımıza sık çıkıyor ve gençler, bazı soru tiplerinde, örnek sorularda da var zaten bu diyalogları sıraya koyma. Diyalogları sıraya koymakta biz aslında bunları bilmemiz ve bunlara verilebilecek muhtemel cevapları bilmemiz diyaloğu sıraya koymamızı biraz daha kolaylaştırıyor. Planlarını sorma. Şimdi benim aklımda bir plan var, bir etkinlik düzenliyorum. Karşımdaki kişiye bu etkinliği açacağım. Ama ilk önce ben şunu öğrenmek isterim. O kişinin o tarihte, o zamanda bir planı, bir programı var mı? Bunu öğrenmek isterim. Bunları öğrenmenin yolları var. Mesela bu hafta sonu ben bir etkinlik planlıyorsam konuyu arkadaşıma açmak için "What are you doing this weekend?" Yani bu hafta sonu ne yapıyorsun diye soruyorum. Karşımdaki kişinin bir işi yoksa, bir planı yoksa bana muhtemelen şu cevapları verecek. I have nothing to do. Yapacak bir şeyim yok. I don't have anything to do. Yine aynı şey. Yapacak bir şeyim yok. I don't have any plans. Yapacak bir şeyim yok. Yani planım yok. I don't have anything better to do. Yapacak daha iyi bir şeyim yok. Yani bu cevapları bana verebilir. Bir de bakın bu WH sorusu, question. Bunun cevapları uzun. Bir de benim yes no sorularım var. Are you busy on Monday? Pazartesi günü meşgul müsün? Hayır, hiç de değilim. Neden sordun? Bak, diyalog ilerliyor, değil mi?
Do you have any plans next week? Gelecek haftaya herhangi bir planın var mı? Özel bir şey yok. Neden sordun? Yine bakın diyalog ilerliyor. Are you free tomorrow? Evet, yarın boşum. Evet, boşum. Yarın boş musun? Evet, boşum. Are you doing anything on Saturday? Cumartesi günü bir şey yapıyor musun? Hayır, yapmıyorum. Yani boşum. Tamam, bunlar benim plan sorarken kullandığım kalıp cümleler. Bunlar ise muhtemel cevapları. Kesin cevaplar bunlar değildir. Planım olmadığını belirtmek için kullandığım cevaplar. Evet. Önemli kelimeler. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Relative. Zaten bunun nedenini size söylemiştim. Biraz sonra LGS'de çıkmış sorularda da yine bunu göreceğiz. Relative ve guest. Bu iki kelimeye dikkat edelim. Yine bakın yukarıda ve aşağıda, yani soru kökünde, sorunun içeriğinde ve şıklarda bizi burada yanıltabiliyorlar. Evet, bu kelimeyi bana o kadar çok soruyorsunuz ki bu kelime bildiğimiz but, ama anlamına gelen bir bağlaç. Tamam mı? Olumsuz bir şey söyleneceği zaman kullanılır genelde. However. Bunu kesinlikle unutmayalım. Karıştırıyorsanız da not almanızı istiyorum. Evet, detail'den bahsetmiştik zaten. Detay önemli. Evet, reason soru köklerinde kullanılıyor. Mesela Jack'le Tom konuşuyor. Tom Jack'in yaptığı bir daveti reddetti ve bir excuse, yani mazeret bildirdi burada. Bildirdiği mazeret benim Tom'un daveti reddetmesinin sebebi. Bana soruda diyor ki what is the reason? Sebebi neydi? İşte Jack'in davetini reddetmesinin, yani Tom'un Jack'in davetini reddetmesinin sebebi neydi diye bana bir soru sorulabilir. Ben orada ne yapacağım? Tom'un excuse'una bakacağım, değil mi? Şıklarda onu arayacağım. Evet, reply. Reply kelimesini communication ve internet ünitesinde e-maillerde de görüyoruz. Yine bu ünitede de karşımıza çıkıyor. Cevap, yanıt demek. Yani bir kişinin yaptığı teklife, yaptığı öneriye verilen yanıtlar. Reply soru köklerinde geçiyor. Topic. Topic'i biz başlık olarak, yani herhangi bir metnin başlığı veya herhangi bir metinin içinde konuşulan konu olarak ele alabiliriz. Yine geçiyor. Share. Share çok önemli bir kelime. Hemen hemen her ünitede geçiyor. Paylaşmak. Bu kelimeyi mutlaka bilelim. Argue, discuss yine eş anlamlılarımız. Bunlar tartışmak, bahsetmiştik. Evet, geldik. Would you like to join us? Bize katılmak ister misin de diyor. I would like to attend a party. Partiye katılmak istiyorum da diyor. Bakın eş anlamlılar. Join ve attend. Bunlara dikkat edelim. Şimdi LGS'de çıkmış sorulara bakalım. 2018 LGS'de çıkmış.
Evet, burası aslında size slide'ın, sunumun ilk başında bahsettiğim konu. Bakın burada planından bahsetmiş ilk önce. Ne yapıyormuş? Kız kardeşimle buluşacağım. Göreceğim, onu göreceğim, buluşacağım. Benimle gelmek ister misin? Bakın why not ile bunun teklifini kabul etmiş mi? Etmiş. Sonra bir soru sormuş. Ben bu soruya burada ne geldiğini öğrenebilmem için aşağıdaki cevaba bakmam lazım. In front of the cinema. Sinemanın önünde. Yani bana sorulan soruya sinemanın önünde diye cevap verdiysem ben şıklarda neyi arayacağım? Where, değil mi? Where are you going to meet? Nerede buluşacaksınız? Tamam mı? Buna dikkat edelim. Bakın WH question'lar bizim burada bir sorumuzu kazandırdı. 2018 LGS'ye girmiş olsaydınız bu soruyu bu şekilde yapabilirdiniz. Çok rahat bir şekilde. Evet, geldik. According to the information above. Aşağıdaki bilgilere göre. Who thinks? Kim düşünüyor? Tim is an honest friend. Honest bildiğiniz gibi dürüst demek. Adjective'ler, bakın sıfatlar da çok önemli. Sıfatlarla ilgili size ayrı bir sunum yapacağım. Çünkü sorularda bizim çok fazla işimize yarıyor. Yani bu sıfatların olumlu bir anlam bildirdiğini mi yoksa olumsuz bir şey ifade ettiğini mi bizim bilmemiz lazım. Honest dürüst demek. Dürüstlük de ne demek? Doğru söylemek değil mi? Bakalım buraya. Kim doğruyu söylüyormuş? Sam. O zaman hangisidir? Sam. Yani direkt buradan honest, tell the truth. Doğruyu söylemek, dürüstlük. Tim o zaman kimin dürüst olduğunu düşünüyor? Sam'in. Yani burada Tim'in en iyi arkadaşları, hepsinin farklı özellikleri var. O zaman burada Sam'i buluyorum. Evet, 2019 LGS'de. Evet, relative'i görüyoruz burada. Bakın burada Nikola Tesla'yı vermiş. Şundan da bahsedeyim size. LGS'de özellikle şunu çok yapıyorlar. Birinci üniteyle 9. üniteyi, birinci üniteyle 7. üniteyi, ikinci üniteyle 5. üniteyi, dördüncü üniteyle 5. üniteyi. Bu ünitelerin içerisindeki konuları, içerikleri birbiriyle birleştirip bize soru çıkarabiliyorlar. Bakın burada 9. üniteyle 1. üniteyi birleştirip bize bir soru çıkarmışlar. Bu paragrafta evet bahsettiğim there is no information about Tesla. Tesla'nın nokta noktası hakkında bilgi yoktur. Bakalım. Şimdi doğum tarihi var mı? Var.
Peki erken yaşlar yani gençliği bakalım. Small boy, küçük bir çocukken şunu yaptı. Evet, bunun da bilgisi var. Bakalım şuraya, scientific achievements, yani bilimsel başarıları var mı? Var. Peki relative, burada Nikola Tesla'nın ben işte annesi, babası, kız kardeşi, amcası, teyzesi, bunun hakkında bir bilgi görüyor muyum? Göremiyorum. O zaman bu kelimeyi bilmem benim için burada 2019 LGS'de çok önemliymiş. Evet gençler, sunumumuz burada bitti. Burada dikkat etmemiz gereken, bakın ben burada size ünitenin tamamını işlemedim. Ünitenin tamamını anlatmadım. Yani burada size bir dil öğretmeye de çalışmadım. Ben burada sadece sınav öğrencisi olarak sizlere birinci üniteyle ilgili dikkat etmeniz gereken hususları, soruları çözerken veya karşıma çıkan soru tiplerinin neler olabileceğini belirtmek istedim. Önemli kalıp cümleler, önemli noktalardan bahsettim. Sizin yapacağınız, tamam bundan yararlanabilirsiniz ama elinizdeki kelime kağıtları, çıkardığınız kelimeler, kitaplarınızda geçen kelime listeleri, önemli listeler, soru çözerken anlamını bilmediğiniz kelimeler, bunları çıkarıp bu ünitenin tekrarını tamamlayıp ikinci üniteye tekrar edip ve tamamlamaya hazır olmanız lazım. İkinci ünitede görüşürüz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.